Şekildeki elektrik devresinde artı kutuptan çıkan elektrik akımı R direncinin üzerinden ve ampermetrenin üzerinden geçerek eksi kutba ulaşmaktadır. Buna göre Ohm yasasından V eşittir I çarpı R idi. Devredeki üreticinin E M K'sı epsilon eşittir devrede dolaşan elektrik akımı I çarpı devredeki toplam direnç yani R. Buna göre ampermetrede okunan değeri epsilon bölü R olarak ifade edebiliriz. Soruyu okuduğumuzda ampermetrede okunan değerin üç katına çıkmasının istendiğini görüyoruz. Burada ampermetrede okunan değerin üç katına çıkabilmesi için üreticinin E M K'sı değişmediğine göre devredeki eşdeğer direncin R değil R bölü üç olması gerekmektedir. Burada K L arasında bağlayacağımız direnç R direncine paralel bir direnç olacaktır. Bunun direncine eğer R X denilirse birbirine paralel bağlı iki direncin eş değerinin R bölü üç olmasını istiyoruz. Bilindiği gibi birbirlerine paralel bağlı iki direncin eş değeri R eş eşittir çarpımları bölü toplamları formülünden bulunabiliyordu. Buna göre sorudaki değerleri bu formülde yerine yazarsak R bölü üç eşdeğeri eşittir R çarpı R X bölü R artı R X olacaktır. Buradan R X'in değerini R bölü iki olarak bulabiliriz. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir.